Tanıştırayım, Cengiz Atay.
Oo, meşhur Cengiz Bey sizsiniz yani.
Ne duyduysanız vallahi yalan. <laughs> Herkes eğleniyor mu? Herkes kazanıyor mu?
Ezel Bey'le bu otel işiniz olursa en çok siz kazanacaksınız. Benden söylemesi.
Tekrar hoş geldiniz.
Asıl siz hoş geldiniz aramıza.
Nasıl getirdin bunları? Bunlar Türkiye'de otelciliği yönetirler ha.
Biliyorum.
Bunca senedir otelim var. Daha bir kere bile merhaba demişlikleri yoktur bana.
Bundan sonra diyecekler Cengiz. Ali ile ilgili bir cevap bekliyorum senden. Cengiz, bundan sonra senin yerin onların arası.
Ezel, farkında mısın bilmiyorum ama seninle geri dönülmez bir yola girdik.
Korkuyor musun?
Bir bakalım ben kimim?
Aa, dur bir bakayım. <laughs> Sen şeysin. Eyşan.
Oyununuzu bozmuyorum umarım.
Geliyorum. Hepinizin oyununu bozmaya geliyorum. Tek başıma geliyorum. Hepinize meydan okumaya geliyorum. Sizler kurnazsınız. Sizler hesap yaparsınız.
Ne güzel sürpriz bu. Nereden aklına geldi?
Değişiklik olsun dedim.
Belli oluyor. Harika görünüyorsun.
Affedersiniz. Cengiz, bir konuşabilir miyiz?
Ha, öncelik Eyşan'ın. Eyşan buraya geldi mi dünya durur.
Pardon.
Yo, siz işinize bakın. Ben de bir etrafı kolaçan edeyim. Bakalım ben yokken ne gibi değişiklikler yapmışsın Cengiz.
Ali. Cengiz.
Ha. Evet, Ali. Evet, Ali.
Sizin kininiz, sizin pençeleriniz, sizin sipsivri dişleriniz var. Sizin adamlarınız var. Silahlarınız var.
Öğleden sonra ölüm.
Anlamadım.
Kokteylin adı. Siz de deneyin.
Çok sertmiş. Ama güzel.
Beğendiniz mi? Ben ne zamandır bundan başka kokteyl içmiyorum. Sizin ilk seferiniz mi?
Evet. Ama şimdi öğrendiğime göre hep söylerim artık.
İlk defa içildiğinde insanın başını döndürüyor. Ama sonra alışınca aynı hissi vermiyor.
Öyle mi? Niye içiyorsunuz o zaman?
Ben içmezsem unutulur gider. Bazen şey diyorum, ilk kadehi ben almıştım elime. Herhalde son kadeh de benim olacak.
<sighs> Arada biz fanileri de mutlu ediyorsunuz.
Siz misafirsiniz, ben ev sahibi.
Gözünüz kaldı. Buyurun bunu da için isterseniz.
Bana iyi bakın. Bütün bar benim. Sizin ne içtiğiniz o kadar umurumda değil ki. Bir tane daha lütfen.
Ben tek başıma geldim. Çünkü bende olan şey sizde yok. Çünkü utanç dinmeyen tek fırtınadır. Utanç en acımasız düşmandır. Utanç en büyük lanettir.
Cengiz? Sonuçta ne yapmaya karar verdin?
Konuştuğumuz şey ortak. Almak için vermek gerekiyormuş ya. O lafa da hiç ikna olmadım ama madem oyunun kuralı o, Ali'yi göndermek için vereceğiz biz de bir şeyler.
Ali'yi buraya ortak yapıyorsun yani.
Batırır seneye burayı. Şaka bir yana hak etti ha.
Kesin çok sevinecek. Sürprizi bozmayalım da.
Evet canım, dibi düşecek. Çağırdım gelir şimdi. Silahsız gel dedim. Dedin ya sen. Şu otelcileri kıllandırmayalım gider ayak.
Ha Cengiz, benim de çorbada tuzum olsun dedim. Dün Ali'nin birkaç adamı iltica etmiş. Ben de bazı tanıdıkları aradım.
Ha, bunlar mı?
Ha.
Tamam. Ali gelince baksın bir.
O zaman ortak, son pürüzü de ortadan kaldırmış olduk. Hadi bakalım.
Savunun lan! Eyşan! Hepiniz gelin lan! Hepiniz gelin! Buradayım lan! Alayınız gelin lan! Ulan kardeş! Ali Bey! Sen de mi lan? Ali Bey!
Açın ışıkları!
Sen de mi lan? Ali Bey! Ali abi! Ali abi!
Yok bir tehlike. Seni aramaya çalıştım bak. Bak.
Delirdin mi sen Ali ya? Delirdin mi?
Oyunu yaptınız lan bana. Sattınız lan beni.
Ne oyunu lan? Al! Kasanın anahtarı. Ortak yapacaktım seni buraya. O yüzden çağırdım. Sürpriz yapıyorduk.
Bunlar.
Bunlar mı? Senin için buradalar. Seç diye. Oyun falan yok ortada Ali. Delirdin mi sen?
Benim aklım karıştı biraz. Cengiz.
Git abi. Git hemen. Evine git. Git.
Tamam. Tamam ben gideyim. Dinleneyim biraz. Uyuyayım ben biraz. Cengiz. Yarın geleyim ben.
Yarın falan gelme Ali.
Tamam. Ne zaman geleyim? Hafta sonu geleyim ben.
Hafta sonu da gelme. Hatta hiç gelme Ali. Git. Git Ali. Evine git. Hemen git.
Cengiz.
Yeter seni sırtladığım Ali. Git. Git.
Sağ ol. Tefo. Sen iyi dostsun. İyi dostsun. Hadi eve gidelim.
Ali!
Buraya kadarmış Eyşan. Ben bu yükle buraya kadar gelebildim.
Oturmak ister misin?
Ezel, götür beni buradan.